Hep beraber yaşadık bu vatan toprağında. Kardeş etmiş bizleri emrediyor Kur'an'da.
Li Kur'an'ı binerin Xudavani gotiye, Müslüman tevbirane, katla insan harame.
Edirne'den Şırnak'a, Hatay'ından Samsun'a, Kırklar elinden Van'a, Artvin'den Karaman'a, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta.
Pişta mebhev girdaye, namusa meciyeke.
Ne bir karış topraktan ne de bir vatandaştan, Kürt ile Türk kardeştir, ayrılmaz et tırnaktan.
Kullu muslimin ihve, cealana Allahu ihve, liyekfi kahir el ümme, الصلح خير يا إخوة.
Tekirdağ'dan Ağrı'ya, Rize'den Adana'ya, Muğla'dan Ardahan'a, Mersin'den Giresun'a, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Babamın sözü bana, elletme vatanına, kanımı var toprağında, kem baktırmam ben sana.